iki'nin yeni bölümünden hepinize merhaba arkadaşlar. Evet gençler, bugün sizlerle birlikte Temmuz ayının günlük giriş ödülleri hakkında konuşacağız. Ve bu Temmuz ayının günlük giriş ödüllerinde bir tane meşhur bir ödülümüz var arkadaşlar. Dördüncü gün ödülü üç tane altın. En önemli ödül arkadaşlar, mega paketten de önemli. Buraya gelince mutlaka iki x reklam izliyoruz dermişim. Yani arkadaşlar bu nedir ya? Masomacım sen bizimle dalga mı geçiyorsun? üç altın. Yani umarım bir hatadır veya yani dalga amaçlı mı şaka amaçlı mı yaptı bilmiyorum ama yani ne anlamı var? Tamamen dördüncü gün ödülünü vermese daha iyiymiş yani. üç gün üç altın nedir? Neyse bakalım, onun yanında diğer ödüllerimizi yorumlayalım. Ee, ilk günle başlayalım arkadaşlar. Ya öncelikle ee, genel olarak bir yorumlama yapmak gerekirse geçen aya göre kötü arkadaşlar ödüller ya. Geçen ay sanırsam daha iyi ödüller vardı. Bu ay ee, çok da kayda değer bir ödül yok. Ama yani yine bazı adımlarda güzel ödüller de var. İlk haftadan başlayalım. İlk haftanın zaten meşhur ödülü dediğimiz gibi üç altın tamamen boş. Dördüncü günü eledik. Geriye kaç gün kaldı burada? altı gün kaldı. Sıradan paket, yani normal adım diyebiliriz. Kazı kazan. İşte alt kat puanı, e, puan ustası etkinliğine getirebilirsek güzel. İki tane yetenek paketi, bu da güzel arkadaşlar. Yani ilk haftanın en güzel ödülü yetenek paketi diyebilirim, iki tane. iki x reklamla dört tane alır, alabiliriz. Sonrasında da nadir paket. O şekilde ikinci haftasına geçelim bakalım. yüz elmas diyor. Çok güzel bir ödül. iki x reklamla iki yüz elması alabiliriz. onuncu seviye paketi, kostüm paketi yetmiş beş elmas. Bu da gayet güzel. Kostüm paketi, koleksiyoner paketi ve efsanevi paket. Bu da gayet güzel bir ödül. Ee, birinci haftaya göre gayet güzel ödüller var ikinci haftada. Üçüncü haftaya geçelim. Zümrüt bakımından, e, zengin bir hafta olacak. yüz zümrüt, yüz elli zümrüt daha, iki yüz elli zümrüt, iki, iki x reklamla beş yüz zümrütü buradan alabiliriz arkadaşlar. Ee, şans kartları hakkında yani iyi diyemeyeceğim arkadaşlar. Çünkü bir karakteri, yani bir tane efsanevi karakteri yedinci seviyeye geçirebilmek için çok fazla şans kartına ihtiyaç duyuluyor. Yani altı bin, yüzde altı bin falan yapmak gerekiyor. O yüzden yani yüzde iki yüz şans, yüzde dört yüz şansın pek de işe yarayacağını düşünmüyorum ben. Yani çöp diyebilirim bu şans kartları için. Yani yine bir tık falan etkisi oluyordur ama bence yetersiz arkadaşlar. Onun dışında yirminci seviye paketi varmış, koleksiyoner paketi varmış ve karakter paketi efsanevi iki x reklamla bu paketleri de dört tane alabiliyoruz. Ve geldik son haftaya. Son haftada da arkadaşlar menajer parası eksik olanlar için güzel bir hafta. Toplamda yine aynı şekilde kaç menajer oluyormuş? üç yüz elli.
iki ile çarparsak yedi yüz menajer arkadaşlar. İyi diyebiliriz menajer parası bakımından. Onun dışında e, burada onuncu seviye, yirminci seviye, burada da otuzuncu seviye paketi vermiş arkadaşlar. Şans kartları hakkındaki yorumumuzu az önce yapmıştık. Koleksiyoner paketinde aynı şekilde iki x reklamla dört tane alabiliriz. Ve tabii ki son günün vazgeçilmezi mega paket. E, bu da tabii ki koymaları güzel olmuş. Evet, Temmuz ayının günlük giriş ödüllerini yorumladık arkadaşlar. Bu şekilde, yani iyi diyemeyeceğim, kötü de diyemeyeceğim, orta da diyemeyeceğim. Yani ne diyelim buna, kötüyle orta arasında diyebilirim arkadaşlar. Çünkü e, ortanın altında kalıyor bence. O şekilde Temmuz ayının günlük giriş ödüllerini yorumladığımıza göre şimdi ne yapalım sizlerle birlikte? Güzel ödüllerimiz var. bin elmas nereden geldi? iki bin yirmi bir kupasından geldi arkadaşlar. iki yüz elli para, bu da aynı şekilde iki bin yirmi bir kupasından. Yirmi dokuz elmas. Takım kutusundan biraz ödül gelmiş. Onları da alalım. Koleksiyoner paketi açalım hızlıca. yirmi üç elması buradan aldık arkadaşlar. Elmasımız bize gelmedi mi? Ha, gelmiş arkadaşlar. Tamam, beş bin altı yüz seksen yedi elmas. Maçın oyuncuları hala düzelmedi değil mi? Aynen, düzelmemiş. Ee, şimdi sizlerle birlikte biraz maç atalım arkadaşlar. Oyna dedik. Aslında birkaç tane takviye bonus alsak iyi olur. İki kat altın aldık. İki kat puanı da aldık. Tamamdır. Maçımıza geçebiliriz. Haydi bakalım. Yine hüküm lorduyla coşturacağız inşallah. Coşturamayabiliriz. Hiç bilmiyorum. Evet, karşımıza sihirdar geldi. Bol şans diyelim. Plazma setli. Yok, sadece plazma bot varmış, pardon. Şöyle bir yerden yaptık. Atamadık arkadaşlar. İlk golü yedik. Evet, attık. Maç bir bir. Şöyle bir iki x'e basalım. Maç üç bir oldu. Aslında rakibimiz düşük ya. Keşke hiç özele basmasaydık. Refleks olarak iki x'e bastım ama. Evet, maçı beş bir yaptık arkadaşlar ve rakibimiz çıkacak sandım bir an, çıkmadı. Şöyle bir yerden yaptık. Olmadı. Havadan attık. Az daha yiyordum onu daha. yedi bir yaptık maçımızı. Rakibimize bir bol şans diyelim bakalım. Oyunu bırakacak mı? Bırakmıyor maalesef. Ee, zevkli bir maç olmuyor arkadaşlar. O yüzden videoyu durdurayım bu kısımda.
Evet arkadaşlar, ilk maçımızı kazandık. Karşımıza, karşımıza elmas kumbarası geldi. O da tabii ki parayla alınıyor maalesef. Ee, şöyle bir günlük görevimiz varmış arkadaşlar. üç tane kazı kazan kazı diyor. Hemen kazıyalım. Ee, şu özel kazı kazanı kazıyalım gitsin. Tabii buradan da maalesef çöp ödüller geliyor. üç tane görünmez top aldık ala ala. Birinci kazı kazanımızı yaptık. Şöyle bir tane daha yapalım. Gerçi bir tane de ben öncesinde kazımıştım. Tam üç olacak sanırım bununla birlikte. Bir bakalım. Ödülü al dedik. Günlük görevlere döndük. Tamamdır arkadaşlar. Bu günlük görevi de, yani bu adımı da yaptık. on bin altını aldık. Orada altınımız çok iyi. iki milyon iki yüz yirmi yedi bin altınımız var arkadaşlar. Tekrardan yeni oyunumuza başlayalım. Bakalım, umarım zevkli bir maç olur. <coughs> Bu arada puan ustası etkinliğinde etkinlik karakteri vermedi arkadaşlar. Ee, altı x puan da bitti herkesin. Yani yapmaya değer mi hiç bilmiyorum. Yani değmez bence arkadaşlar. Yani elli levelseniz bir de ne oluyor? Şu anda eşleştirme bulunamadı arkadaşlar niyeyse. Wi-Fi'miz de açık. Şuradan bir çıkalım, tekrar girelim. Ee, şu puan ustası etkinliğine bir dönmek istiyorum da. Hadi oyun ya. Arkadaşlar oyuna garip şeyler oluyor. Dondu oyun. Bir videoyu durdurayım ben yine. Tekrardan geldim arkadaşlar. Yaklaşık yarım saattir sunucuya bağlanılamıyor diyordu. Ee, WhatsApp yedekleme yapıyormuş. Bildirimler de kapalı olduğu için göremedim. O yüzden sunucuya bağlanamamış. Haliyle internetim de kötü zaten. Ee, WhatsApp yedekleme yaptığında interneti kullanla-, kullanamıyorum resmen. O şekilde, e, yarım saat sonra tekrardan videoyu başlatabildim. Şimdi arkadaşlar, e, bu puan ustası hakkında konuşacaktık sanırım. Yani etkinlik karakteri yok, etkinlik aksesuarı da yok, altı x puan da yok. Yani gidip altı x puanı beş yüz menajere mi veriyordu? Yok. altı kat puanı iki yüz menajere veri-, veriyormuş. Yani sürekli iki yüz menajer vermeye de değmez. O yüzden, e, sadece üç x puanla da üç bin puanı toplamak bayağı meşakkatli olur. O yüzden ben puan ustası kasmayacağım. Tabii bazılarınız kasabilirler. O şekilde, e, şimdi ne yapıyoruz? Tekrardan maçımıza devam edelim. Bu arada arkadaşlar, e, ne diyecektim? E, oyuna üç x gol ve on güç gelmiş. Yani on zıplama, a-, yani artı on zıplama, artı on işte boyut, artı on hız, başka ne var? Artı on şut. Bunlar gelmiş arkadaşlar. Onlar hakkındaki yorumu yarın yapacağım. O şekilde. Karşımıza Hüküm Lordu var. iki x'e bastı mı? Basmamış ya. Bastı zannettim var ya. Kullandık boş yere büyük kafayı da.
Gitti büyük kafa. Neyse bakalım. Bir sonraki de dojlayacağız inşallah derken gitti ya. Neyse bakalım ya. Atamadık arkadaşlar. Rakip attı. Yine bir büyük kafası var. iki sıfır oldu maç. Sana şöyle bir yerden atsaydık atamadık ama havadan attık. O da iyidir, güzeldir. Girsin de artık nasıl giriyorsa. <laughs> Maç üç bir oldu maalesef ki. Yine bir yerden denemesi çok güzel. üç iki yaptık. Reis at şu topu ya. Beni burada heyecanlandırıyorsun. iki x'e bastık. dört dört yaptık maçı. Gayet güzel. Orada ne oldu öyle ya? Ne saçma bir gol yedim. altı dört oldu. Haydi bakalım. Sana bir daha yerden denemesi uymadı. yedi dört oldu arkadaşlar. iki x'e bastık, yine yedi altı yapabildik. sekiz altı oldu. Alamayacağız sanırım bu maçı. Haydi bakalım, önce kim kırıyor? Biz mi o mu? Biz mi o mu? Biz kırdık ama atamadık. O da hemen ardından kırdı çünkü. Ah be, ah be, dokuz yedi oldu. Şöyle bir gol atalım. dokuz sekiz yaptık. Ya olamaz, olamaz. Bütün özelleri saçma sapan kullandım. Üstüne bir de rakip iki x golünü de attı arkadaşlar. Yok. Bu maçı verdik. Adamın daha bir sürü özeli var çünkü. Yine iki x golü atacak mı? <laughs> Yani zaten atsa ne atmasa ne, klon kalecisini de kullandı arkadaşlar. Bol şans diyelim rakibimize. Güzel bir oyun oldu ama kaybettik. Tabii kazanmak da var, kaybetmek de var. Yapacak bir şey yok. En azından eğlenceli geçti oyun. Yeni maçımıza geçelim bakalım. Bol şans diyeceğiz gelir gelmez de. Aa, az önceki rakip geldi arkadaşlar. Tamamdır. Oynama tarzını biliyoruz. Umarım bu sefer yenilmeyeceğiz bakalım. iki x'e basmadı. Sıkıntı yok. Yine büyük kafasını kullansın. Bir daha kullanacak sanırım. Yok, kullanmadı. iki bir oldu maalesef ki. Sana yine bir yerden denemesi olmadı. Havadan oldu. Çok güzel. iki iki. üç iki oldu. Ben niye zıplıyorum durduk yerde ya? iki x'e bastıydık. Dur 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 dur. At abicim onu. At artık be. At artık be. Of. Gitti iki x. iki x'i verdik arkadaşlar. Gitti iki x. beş iki oldu.
Bakalım biz bu rakibi bu sefer yenebilecek miyiz? Vallahi zor gibi gözüküyor arkadaşlar ama bakalım, denemekten zarar gelmez. Adam üç fark önde ve yerden çok saçma goller yedim arkadaşlar ya. İki maçta da yerden çok saçma goller yedim. Bak yine yine yedi iki oldu. iki x attık bu sefer, yedi dört oldu. yedi beş yapabildik. Fark var hala. Şöyle bir dodge'layalım iki x golünü. Hayır, hayır ya. Yok arkadaşlar yok. Biz bu rakibi yenemeyeceğiz yine. Anlaşıldı. Evet, iki x gole bastı. Dodge'layabilirsek bir ihtimal yenebiliriz. Haydi bakalım. Kral sal da dodge'layalım ya. Uf. Gitti arkadaşlar. Bu maç da gitti. Biz bu rakibi yenemedik maalesef ki. Adam bizden iyi oyuncu çıktı. Yeni oyunumuza geçelim bakalım. Bot verme lütfen oyun ya. Evet, bot vermedi, güzel. Tamamdır. Bir an bot verecek zannettim de iki kere maç kaybettik ya. Yine on bir özelli bir arkadaşımız geldi karşımıza. Evet, ilk golü nihayet atabildik. İkinci golü de atabildik arkadaşlar. Gayet güzel. iki x'e bastım, olmadı. Ah be, ah be, gitti. Büyük kafayı kullanalım, tamamdır. O da iki x'ini kullandı. İkimizin de iki x'i çöp oldu arkadaşlar. Rakip bir daha büyük kafa kullandı. <coughs> Çok güzel. Rakip bizden daha fazla özel kullandı derken abi büyük kafaya basacağım diye kapattım ya. Buz da çok kötü oldu arkadaşlar. Buzu da çok saçma bir şekilde kullandım. Maç üç üç. Ah be, kurtaramadık. Şöyle bir gol atalım. iki x'e basamadım ya. Özelleri çok kötü kullanıyorum maalesef ki. Ya yine saçma sapan bir gol. Evet, iki x'e bastık arkadaşlar. Mükemmel derken altı altı yedi altı yaptık. Haydi yeneceğiz bu maçı. on dokuz saniye var. yedi yedi oldu. Ya ben bu toplara niye yetişemiyorum anlamıyorum ki.
Evet, sekiz yedi yaptık, dokuz saniye. Çok heyecanlı bir maç oluyor. üç, iki, bir ve maç bitti arkadaşlar. Kıl payı da olsa kazanabildik maçımızı. Gayet güzel bir maç oldu. Videomuza bakalım. Videomuz sekiz dakika. Ha, bir öncesinde de sekiz dakika vardı. on altı dakika yaptı. Geriye dört dakikalık videomuz kalmış. on beş dakikalık sınırsız bilet aldık. Ee, şöyle kısaca bahsedeyim arkadaşlar. üç x golden falan. Aa, sıradan paketimiz varmış. Onu da açalım. Hızlıca. <coughs> Güçler kısmına girdik. Buraya tıklayınca bizi özel güçler, özel güç kısmına yönlendiriyor. üç x gol kısmına tıklayınca. Ee, bunun bu üç, üç x gol hakkında fikri olanlar yoruma yazarsa sevinirim arkadaşlar. Yani ne zaman, tam olarak ne zaman gelecek falan bilen varsa yazarsa çok sevinirim. Ben de yarın videoda ona göre bilgilendiririm herkesi. O şekilde. Onun dışında bir de şu şekilde yetenekler var. Yetenek kartları kısmına girdik. Artı on zıplama, artı on boyut, artı on şut ve artı on hız veriyor arkadaşlar. Bu da yeni gelmiş beş yıldızlı yetenek olarak. Yani bu da ne zaman gelir veya işte yetenek kartlarından çıkıyor mu onu da bilmiyorum. Ee, bu videoda yetenek kart, yetenek paketi açmamız mümkün de değil. Puan ustasında aslında bakalım ne kadar varmış. Bir iki yüz kırk puan yapmak lazım. Maçın oyuncusunu zaten atamıyoruz. Maalesef ki paralı. Neyse bakalım, öğreniriz zaten yakın bir zaman sonra. Yani umarım bu yeni gelen şeyler de yine paralı şekilde olmaz arkadaşlar. Çünkü yeni olarak ne gelse masamı ilk başta böyle uzun bir süreli para, paralı yapıyor. Umarım yine o şekilde olmaz. Bir oyunumuza başladık. Karşımızda alamet var. on iki özelli. Şöyle bir yerden yerden o girseydi ama ya. iki sıfır oldu maç. Şöyle bir daha yerden denemesi yaptık. Biz yerden havadan derken adam golleri saydırıyor valla. Evet, iki bir yaptık. Sana bir gol daha atalım. Çok güzel. iki iki yaptık. altmış altı saniye var. üç iki oldu maalesef. Şöyle bir gol atalım. üç üç yaptık maçımızı. dört üç yaptık. beş üç yaptık. Çok güzel. İki fark öne geçtik. Özeller kullanılmazsa çok güzel olur. Alırız bu maçı. altı üç yaptık. Mükemmel gidiyoruz. Rakip vuracak mı vurmayacak mı çok tedirgin etti beni orada. <laughs> Haydi çok güzel. yedi üç yaptık. dört farka çıkarttık arkadaşlar ve rakibimiz oyunu bıraktı. Gayet güzel bir maç oldu bu da. Videomuz on bir dakika on iki saniye olmuş. Ne yapsak? Ee, bir oyunda atalım bakalım arkadaşlar. Şöyle bir enerjimizi içelim. Tamamdır. Şu an kaç saniye oldu ki videoya? on bir. Az önce sekiz yirmi beş vardı. Siberjack geldi karşımıza. Oynayalım bakalım. Bol şans dedik. Maestro takımından eğlenceli bir maç olacak. Bir ve maçımıza başladık. İlk golümüzü attık. Gayet güzel. Biz bu rakibe çok güzel yerden gol atabiliriz derken yedik arkadaşlar. Sana şöyle bir yerden atamadık. Çok güzel iki bir yaptık. Bir farka çıkarttık. Yerden bir gol yedik. Maç iki iki. Haydi bir yerden. Maç iki iki, üç iki oldu. Olamaz. dört iki oldu. beş iki oldu. Yerden saçma sapan goller yiyorum yine her zamanki gibi. altı iki oldu. Bol şans diyor. Biraz daha oynayalım sonra şey yaparız. altı üç yaptık maçımızı. Evet, rakibimiz bağlantısı kesildi. Döner dönmez gol attı. Nasıl bir iştir ya? yedi dört oldu. üç fark. dört fark. Şöyle bir gol atalım. Evet arkadaşlar, rakibimize bol şans diyelim. Maalesef ki yine, e, büyük ihtimalle rakibimiz bilgisayar oyuncusu. Direnilmiyor arkadaşlar mobilden. Yapacak hiçbir şey yok. Yani olmayabilir, bilmiyorum artık. Hakkına da girmeyeyim. Videomuzu burada bitirelim arkadaşlar. Videomu izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz devamını kaçırmamak için kanalıma hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Kendinize çok dikkat edin. Görüşürüz arkadaşlar. Bay bay.